Çöp suları aka aka yollar hep şey, çöp suyu kokuyor, hastalık saçıyor.
Bir taraftan korona, bir taraftan çöp kokusu vatandaşlara çifte maske taktırdı. İzmir'de Harmandalı çöp depolama alanında sıcağın ve rüzgarın etkisiyle birlikte etrafa yayılan ağır çöp kokusu kentin üzerine kabus gibi çöktü.
Kilometre bu metan gazı kokusu biz gece sabahlara kadar çekiyoruz. Ve gece zehir gibi geliyor.
Çevre ilçelerde oturan vatandaşlar sıcak yaz günlerinde balkonlarında oturamaz, kapı pencere açamaz hale geldi.
Öyle bir koku geliyor ki hemen e, kapıyı pencereyi kapatıyoruz.
Çiğli Atatürk Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar bir araya gelerek bu sorunun bir an önce çözüme kavuşmasını istedi.
İzmir'e yakışmıyor. Bir de bura Atatürk Mahallesi. Atatürk Mahallesi adını Atatürk. Atatürk'e yakışıyor mu bu?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e seslenen yöre halkı seçimden önce çöp depolama alanı için verilen sözleri hatırlattı.
Her gelen seçimde kalkacak lafından başka bir şey yok. Bunları dinleye dinleye ben de arkadaşlarıma söylüyorum, bir otuz yıl daha herhalde bu kokuyu çekeriz.